Misafirleri makamında ağırlayan Başkan Büyükkılıç, ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade ederek Yahyalı'nın Kayseri için taşıdığı öneme işaret etti. Başkan Büyükkılıç, ilçelere yapılacak hizmetleri belli periyotlar ve programlar dahilinde yapmak için Büyükşehir Belediyesi imkanları ölçüsünde gece gündüz çalıştıklarını belirterek şöyle konuştu.
on altı ilçemizde bağrımıza basıyoruz. Hiçbirisini ötekileştirme gibi bir anlayışımız asla söz konusu olmaz. Hizmetlerin belirli bir periyot ve program dahilinde yapılması için gece demeden, gündüz demeden imkanlarımız ölçüsünde çalışıyoruz, koşturuyoruz. Şikayetçi değiliz, gücümüz de var, imkanımız da var. Allah'a şükürler olsun. En önemlisi de dayanışma içerisinde birliğimiz, beraberliğimiz var. Bu anlayış içerisinde Yahyalımızın tabii ki e, prestij yolu olarak nitelendirdiğimiz girişindeki o caddelerimizin Kayserimize, Yahyalımıza yakışır bir konumda olması bizim asli görevimiz. Biz öyle görüyoruz. Kavacık mahallemize olan hizmetimiz de inşallah aynı şekilde e, yapılmak mecburiyetinde. Onu da öyle değerlendiriyoruz. Bu çalışmalarımız sürerken diğer ilçelerimize de bir program dahilinde isteklerini hayata geçirecek gayretli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Pandemi döneminde şehir merkezinde trafik yoğun olan ve e, araç açısından, yaya açısından e, daha önce hizmetlerimizi ulaştıramadığımız yerlerle ilgili hiç durmadık. Adeta sokağa çıkma sınırlamalarını bir fırsat bildik. Altyapıda eksikliklerimiz varsa onları giderdik. Asfalt çalışmaları konusunda ciddi e, gayretlerimizi hayata geçirdik. Kayserimizin en güzel şekilde Kayseri'nin bizi seven, güvenen hemşehrilerimize yakışır bir şekilde hizmet almalarını sağlayacak gayretlerin içerisinde olduk.
Bir itibar ve dayanışma içerisinde Kayseri'ye en güzel şekilde biraz da kamu hizmetlerinin Ankara'dan Kayseri'ye daha fazla gelmesini de sağlama bağlamında çalışmaları sürdürdüklerini vurgulayan Başkan Büyükkılıç, nereye gitsek bağırlarına basıyorlar, taleplerimizi göz ardı etmiyorlar dedi.
Bu yönden de ben değerli Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere değerli bakanlarımızın bizlere verdikleri destekleri de burada sizlerle birlikte paylaşarak bunu da burada vurgulamak istiyorum. Allah'a şükürler olsun, bir itibar içerisinde, bir dayanışma içerisinde Kayserimize en güzel şekliyle biraz da kamu hizmetlerinin Ankara'dan Kayseri'ye daha fazla gelmesini de sağlama bağlamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Nereye gitsek bağırlarına basıyorlar. Nereye varsak Taleplerimizi göz ardı etmiyorlar. Bunun da farkındayız.
Ziyarette Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'a Yahyalı'ya yaptığı asfalt çalışmaları için teşekkür eden Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk ise Kayserimizin on altı tane ilçesi var. Doğa turizmi ve inanç turizmi açısından Yahyalı'mız da bir tık önde. Sarız gibi Yahyalı da uzak bir ilçe ama önemli olan mesafelerin uzaklığı değil, gönüllerin mesafesi diye konuştu.
on altı tane malumunuz Kayserimizin e, ilçeleri var. Belki birazcık da e, doğa turizmi ve inanç turizmi açısından Yahyalımız belki bir tık önde, o manada söylüyorum ama e, tabii uzakta bir ilçemiz doğrusu. En uzak e, ilçemiz Sarız ve Yahyalı derler. Ama önemli olan e, mesafelerin uzaklığı değil, gönüllerin e, mesafesi çok çok önemli. Bu manada ben ilçemiz adına, e, turizm ilçemiz adına yürekten teşekkür ediyoruz.
Ziyaretin sonunda Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, Kirazlı'da üretilen halıyı Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a takdim etti.